Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine biz ve yine arabalar. Ee, bugün sizlerle birlikte bir arabaya bakmaya gideceğiz. Daha doğrusu bakmaya gideceğiz. Arabayı biz aldık. Bildiğiniz üzere bir önceki videodan zaten söylemiştik. Bir araba bakıyoruz diye. Aracımız doksan altı model Doğan S L X. Hatasız, boyasız. Şimdi e, araç gayet güzel, bizim hoşumuza gitti. Yavaş yavaş araca doğru gidelim. Orada bakalım aracımıza. Zaten biz dün bakmıştık. Şimdi gidip satışını alalım o zaman.
Tekrardan selam arkadaşlar. Bu sefer kameranın karşısında Ömer yok, ben varım. Arabamızın başına geldik. Babam şu an noterde işlemleri hall- hallediyorlar. Arabamızın plakası yetmiş bir sıfır altıya çevriliyor şu an. Gel arabamıza doğru çekelim. Arabamız şu desem yalan olur. Göster, arkaya göster. Boşver, uzatma, çek. Millet hatasız görsün, çek. Şöyle arka çamurluktan şöyle bir göster oradan. Oradan gel. Arabada boya kalmamış arkadaşlar. doksan altıda fabrikadan nasıl çıktıysa şu anda da öyle. Bir detay daha gösterelim mi Ömer sence?
Gösterelim ya.
Dur bir açayım ya şunu da. Şu koltuğa hala üstünde duran varsa, koltuğa bakmayın, koltuk tamir edilecek. Üstünde duran varsa T T bekliyorum. Duydun mu kapı sesi? Evet. Olmadı.
Fail.
Biz arabaya aşık olduk arkadaşlar. Arabada sadece iki parça boya var. Gerisi hatasız, boyasız. Önceki sahibi zaten garaja girerken sağını solunu. Bir tek bu çamurlukla solun çamurlukla boyamız var arkadaşlar. Haricinde hata boya, şasilerinde, podilerinde, panellerinde hiçbir şekilde işlem yok. Gel şöyle gösterelim arabanın içini. Bu arabanın sadece alım serüveni arkadaşlar düşüyordum lan. O arabanın detaylı inceleme videosu da geldi. Toplama videolarında gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle ışıklardan arabamız şöyle bineyim ya. Şu an bayağı bir pis arkadaşlar. Ama maşallah var.
Şöyle içini dışını bir gösterelim arkadaşlar size. doksan altıdan bu yana şöyle göğsümüzde gördüğünüz gibi çatlaklarımız mevcut. Bunlar da normal zaten. Her arabada görebiliyorsunuz neredeyse. Hatası toplamak zaten zor. Bu şekilde arabamızın içi. Şu anlık bayağı pis. Şöyle gördüğünüz gibi kapı içlerimizde bir tane çürük yok.
Arkadaşlar biz bu arabanın en son neyine kefil olduk ya?
Ha?
En çok neyine bittik biz bir arabanın?
Valla ben her şeyine bittim. Ben bilmiyorum. <laughs> Gel şöyle motor içini gösterelim.
Arkadaşlar arabanın alt tabanı fabrikasyon çürüksüz. Bunu da size zaten e, bu videoda değil ama başka bir video içinde size göstereceğiz.
Biz arabamızın motoruna baktık arkadaşlar. Herhangi bir yağ yakma, şey, duman atma, üfleme hiçbir şey yok arkadaşlar. Hidrolik direksiyon. Yani ben bana bitti zaten. Hidrolik direksiyon. <laughs> Kapı istasyonu falan hepsi orijinal daha olduğu gibi duruyor. Etiketler burada. Far yıkamamız mevcut. Gel şöyle bagaj içine doğru geçelim. Camlar çek, camlar. Hepsi orijinal.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi camlarımız. Araç doksan altının ikinci yarısı olduğu için camlarda altı yazar. Bunu da buradan e, bilgilendireyim. Anlat bakalım ya, Tofaş alırken neye dikkat etmeliler?
Şuna. Böyleyse tamamdır. Gel.
Arkadaşlar aracımızın orijinal stepnesi duruyor. Şöyle stepneyi bir göster istersen. Öncelikle bir nazarlığımızı bir gösterelim. Araç otoparktan çıkarken bir tane jip gelip aynasına vurmuş.
Ön tarafındakini göster. Peki ya benim için buna gitti ya. Gel gel, o parça, aynanın parçasını da bir göstereyim. Abimiz bir ayna almış ama çıkma. Bak o aynanın parçası arkadaşlar. İçinde hala doksan beş yazıyor. Bu bile daha fabrikadan nasıl çıktıysa öyle.
Şöyle bir stepnemizi gösterelim size.
Gel şöyle kaldırayım. Arabamız.
doksan altı model olduğu için orijinal beş kolla çıkıyor fabrikadan. Şöyle gördüğünüz gibi orijinal stepnesi de burada.
Abi bunun detaylı temizliği hepsi gelecek arkadaşlar. Oğlum niye öyle ben şeyi kapattım ya? Kusura bakma.
Aracımızın rengi ne peki ya? Şöyle baktığım zaman mavi gibi duruyor ama
Şaka maka ben ilk başta buna mavi diye geldim biliyor musun?
aracın rengi arkadaşlar.
Kurşun gibisin.
Evet arkadaşlar, e, aracımızın ufak tefek masrafları var. Şöyle gel istersen gösterelim. Öncelikle aracımız zaten komple bir boya istiyor. Tabi hatasız arabayı boyamak birazcık şey ister ama yani bu arabaya da böyle yazık etmiş oluruz. Gerçekten çok güzel bir araba. Çünkü bizim gerçekten çok hoşumuza giden bir araba kendisi. Aracımıza güzel komple bir boya yapacağız. Sonrasında iç tarafında ufak tefek eksikliklerimiz var. Onları da şöyle bir çek istersen.
İç tarafındaki eksiklerimiz arkadaşlar. Şöyle koltuğumuz tamir edilecek. Süngeri değişir onun muhtemelen. Başka da bir eksiği yok gibi aslında.
Ufak tefek işte şunlar var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar zaten zamanla tırnakları kırıldığı için abimiz buradan akıllı bir atmış. Türk usulü tamir olduğu için gayet normal. Kapatalım. Arka tarafa geçelim. Arka tarafta da yine e, kapı açma kolumuzun kapağı yok. Cam kolumuz eksik. Şöyle gördüğünüz gibi döşememizin bir tane tırnağı kırılmış. Tabi bunlar arkadaşlar ufak tefek şeyler. E, sonuç olarak doksan altıdan bu yana orijinal bir şekilde kalmış gelmiş bir araba. Yani bence gayet normal. Şöyle gördüğünüz gibi şu arka bagajımızdaki yazılarımızı değiştireceğiz. Tabi aynen öyle.
Stoplarımız değişecek.
Bunlar zaten
Arabanın zaten far, stop, sis grubu hepsi değişecek. Orijinal bir şekilde.
tabi onlar e, zamanla eskidi, kırıldığı için zaten aracımızda şuradan ufak bir dokunmuşlar. Bundan dolayı stop değişmiş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar stoplarımız zaten yan sanayi olduğu için hani orijinal arabaya yan sanayi stop yakışmaz. Biz bunları gayet orijinal bir şekilde tamamen tamamlayacağız. Aracın kaporta boyası yapıldıktan sonra zaten gerisi hallolur.
Ama şu kordonun güzelliğine bir bak. Sadece şurada bir tane göçümüz var, ondan da bir şey olmaz.
Şunu kaç tane Tofaş'ta görebilirsin? Eskilerden kalma işte.
Oğlum L P G kapağının önemi büyük bir şey, tamam mı?
Şöyle jantlarımızı bir çek istersen. doksan altıdan bu yana orijinal.
Can... Aynen. Ama biz bunları ne yapacağız?
Altı kolla takas edeceğiz.
Aynen öyle. <laughs>
Arkadaşlar aracımız dediğim gibi doksan beşin ikinci yarısı olduğu için doksan altının ikinci yarısı mı dedim?
doksan altının ikinci yarısı. Evet.
Olabilir. Evet, o daha mantıklı. doksan altının ikinci yarısı olduğu için arkadaşlar aracımızda üzerinde beş kol geliyor fabrikasyon. Hani bu modellerinde altı kol gelmiyor. Gördüğünüz üzere zaten ama doksan yedi doksan sekiz modellerin şöyle döşemeleri var bunda. Şöyle kapı menteşelerimizin falan bir boyasını çek. Hiç nokta oynama yok arkadaşlar.
Arabada çürük namına bir şey yok. Şu aslında birazcık bir yerden su bulsaydık far yıkamanın çalıştığını da gösterdik yani.
Buluruz. Akıllı taksici abimiz
Halledelim.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımıza da yakışan şey nedir sizce?
Bu arabayı jilet gibi çıkartıp piyasaya dert olmak. Sence?
Bu arabayı hayata döndürmek. Gerçekten hak eden bir araba arkadaşlar. Kapı sesleri de gördüğünüz gibi. Zaten abim de gösterdi ama. Bu kapının merkezi kilidine bir bakalım. Eğletti bizi.
Kapı kolu bozuk herhalde ya. Ama arkadaşlar şöyle göster gel. Aracımızın dört kapı kolu da orijinal. Zaten orijinal kapı kollarını bilenler bilir. Ee, zamanla güneşten siyahtan maviye dönerler. Hepsi aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Zaten yan sanayilerinde şuralarına Mita yazar.
Aa, şeyleri zaten değişmiş olabilir de şifreleri. Tüh lan burada yokmuş. Şeyi göstermem lazım.
Gel. Gel gel gel. Detayı kes, detayı kes.
Oğlum o niye yok ki lan? Onları bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar. Kapı hava kaçırmasın diye swap kapı yapmış. <laughs>
Şöyle gördüğünüz gibi bir tek bu kapımızın ayarında bir, bir şey var. Buna biz ayarı çekeriz.
En çok kullanılan o olduğu için.
Şöyle gel. Ee, arkadaşlar şimdi buraları gördüler, diyecekler ki hatası bu zaman macun çekilmiş diyecekler.
Geleyim.
Burada zamanla arkadaşlar oluşan e, pastan küften dolayı arkadaş buraya aracın sahibi macun çektirmiş. Fiber macunu. Herhangi bir çürük yok. Altından baktık biz. Kesinlikle çürük, kopuk veyahut da bir şey yok.
Şöyle göstermeye çalışalım biz yine de.
Üstüne macun çekilmemiş. Tabii ki araç doksan altıdan bu yana dışarıda kaldığı için, herhangi bir garajda yatmadığı için şöyle ufak tefek eziklerimiz, yumruklarımız var.
Yok lan.
Şöyle paslamalarımız var ama aracın altında herhangi bir şey yok.
<clears throat>
Arabanın altını bir çekmeni öneririm sana. Arabanın altını bir çeksene.
Çekeyim de şöyle şey yapabileceğim yer alır. Şöyle
Arabanın altını bir çek sadece.
gösterelim arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama.
Aracın altında bir tane pas yok arkadaşlar.
Oğlum fabrikasyon diye bir kelime var, biliyorsun değil mi o kelime? Şöyle arkadaşlar.
Bilmem mi?
Puntalarımız yerinde. Motor içimiz boyasız. Kimde var arkadaş şu far yıkama? <laughs>
Kimde mi var? Bizde var o.
Ha, o bizde var ama takılmadı daha.
Evet arkadaşlar, onun videosu da en kısa zamanda gelecek. Tabi bu arabayı aldık diye Kırmızı Doğan'ın pabucunu dama atmadık. Onun videoları da devam edecek. Ama buradan da kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın öncelikle.
Bir de biz bu YouTube'u bayağı bir boşladık ya.
Evet.
Arkadaşlardan bir özür dilemek lazım.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir yağ kapağımızı bir açalım. doksan altıdan beri açılmamış herhalde. <laughs> Abartma lan desene. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direksiyon hidrolik yağımız büyük ihtimalle yeni değişmiş. Çünkü kıpkırmızı duruyor.
YouTube'a video atamamızın nedeni de arkadaşlar e, yaklaşık on iki gündür falan video gelmiyor. Ve biz bu on iki gün içinde gerçekten bayağı bir araba aradık. Çok araba baktık. E, en sonunda güzel bir şey bulabildik yani. Gördüğünüz gibi bu aracımızı şu an bulduk. Babamız zaten şu an satışını alıyor aracın. E, aracın daha detaylı videoları gelecek. Toplama videolarının da gelmesini istiyorsanız, boya veyahut daha başka videoların gelmesini istiyorsanız modifiye aşamasının falan, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu videonun altına ne diye yorum gelecek biliyor musun? Arabayı boyamayın.
Bebeğim.
<laughs>
Boyanmadan olmaz. Arkadaşlar yani
Aslında kıyılmaz da. Kayış gibi durması lazım.
cama niye boya sıktın ya? Boya diyorum, su sıktın. Evet arkadaşlar gel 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 gel. Detay kes. Bak orada da var. Bak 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 bak.
Ya oğlum onlar normal bir şey ya.
Her şeyi nimet ediyor araba beni.
Peki ya kaputta bile söktak olmaması? Şaşırtıcı özellikler. Bu bile bir özellik bence Tofaş'ta.
Arkadaşlar şu videonun altına bir maşallah yazalım ya.
Aynen. Tam kaputumuzu kapat arabanın.
Kapatalım hemen. Gel gel gel. Bir kaput sesi de dinletelim.
Ha, onu da bir dinle.
Bak. Bak bak işaret parmağı.
Yeter.
Yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız her detayıyla orijinal bir araç. Şöyle gördüğünüz gibi karşı aynamız da orijinaldi. Tabii biz bir şekilde onu daha orijinal temin edeceğiz ama bu da orijinal. Ama gel. Arabanın kontağı üstünde mi?
Üstündeydi abi.
Evet. Şimdi sen bir detayı bir kessene ya. Şunu ne işe yaradığını bilenler bir yoruma yazsın.
Yoruma bekleyelim.
Camlarımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar aktif bir şekilde çalışıyor. Gayet iyi. Karşı camımız da aynı şekilde aktif çalışıyor. Şöyle klimamıza bakalım. Klimamız da gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Sıkıntısı yok. Var galiba. <laughs> Buna biz bir bakalım. Bir sıkıntısı var gibi duruyor.
Oğlum doksan altıdan bu yana sen de öyle kalsa senin de bir yerlerinden bir ses çıkar yani.
Büyük ihtimalle pervanesinden geliyor.
<laughs>
Pervanesi yağsız kaldığı için olabilir.
Ne yapıyorsun lan?
Orijinallik var mı diye bir bakayım dedim de bulamadım. Sonradan takılma herhalde.
Bence de orijinalinde yoktur diye düşünüyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada T amblemimiz orijinal. Bunu da zaten bilenler bilir. Fabrikasyon girişi de olur.
Evet arkadaşlar, şöyle yavaştan videonun kapanışına doğru geçelim. Dediğim gibi bu arabanın toplanma videolarının falan gelmesini istiyorsanız, boyanma aşamasını falan, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle tabii abone olursanız bizim için daha iyi olur. Bugünkü videomuz bu kadardı. Biz aracımızı aldık. Hayırlı olsun bize diyoruz o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.